Buyurun. Ay buyurun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Betüş! Ay nereye hayatım?
Ben çıkayım diyorum artık. Bir babam, anneme bir uğrayacağım da.
Tamam canım, selam. Aa, ay Dudu teyzeye bir şey mi? Hasta falan mı oldu?
Yok canım yok, hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı maşallah. Sabahleyin konuşmuştuk da biz, ben öğlen bir uğrarım demiştim. Onun için gideceğim. Kafede tenha oldu artık, sen idare edersin ha?
Tamam tamam, hadi merak etme sen. Aa, dönecek misin sonra?
Yok dönmem artık. Çocuklar gelir, eve giderim oradan da.
Tamam canım o zaman, hadi görüşürüz.
Aa, ama eğer Avni Bey falan gelecekse yani ben o zaman gelirim buraya tekrar.
Ay yani yok canım, yani Avni beni görmek istiyorsa gelir buraya. Ben buradayım değil mi? Ya, ararsa da çalışıyorum filan derim yani. Hem öyle yok ne kadar yani koşup boynuna sarılmak istesem de yok öyle hemen yelkenleri suya indirmek. Biraz akıllı olmak lazım değil mi? Taktik yapmak lazım yani.
Tabii tabii, öyle yapmak lazım. Öyle hemen bir anda olmaz ki değil mi? Hem belki Avni Bey senin düşündüğün kadar sana uygun biri değildir. Belli mi olur değil mi?
Ya Betüş, sana bir şey soracağım ama beni yanlış anlama, tamam mı? Ya yani ben hisleri kuvvetli bir kadınım. Sen sanki böyle Avni ile benim ilişkim olamaz. Yani hiç böyle bir şey mümkün değilmiş. Biz birbirimize hiç yakışmıyormuşuz falan gibi davranıyorsun. Bak dilinin altında bir şey varsa ve bana söylemiyorsan gerçekten üzülürüm.
Yok, yok öyle bir şey yani dilimin altında falan bir şey yok. Sadece ya uzun zamandır yalnızdın da hani böyle önüne çıkan hemen biriyle iyi düşün diyorum. Yoksa tabii yani Avni Bey'le senin bileceğin bir iş. Yani iki kişi bir aşk yaşayacaksa kimseye söz söylemek düşmez değil mi?
Ay ama Betüş çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Aa, evet boyu biraz kısa ama ben topuksuz giyerim, öyle hallederiz yani. O önemli değil artık. <laughs> Ay seni tutuyorum ben de. Hadi git Dudu teyzeye selam söyle.
Gideyim, hoşça kal, hoşça kal.
Tamam. Siz kapatın. Bozuk para koyun üstüne, soğuduktan sonra geleceğim. Tamam. Toplayayım şurayı.
Baba?
Ah, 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 ah.
Babacığım?
Aa, Betüş sen misin? Geldin mi?
Ay babacığım ben mi uyandırdım seni?
Heh. Olsun kızım, zaten seni bekliyordum. İhtiyarlık işte, başını koydun mu dalıyorsun.
Baba korktum biraz. Niye çağırdın? Yani niye öyle baş başa konuşmak istedin benimle?
Gel işte gör babanın halini. Bir masada karşı karşıya bile oturamıyoruz.
Biliyorum baba. Ya, o kadar üzülüyorum ki. Hiçbir şey yapamıyor olmak daha da çok üzüyor beni.
Ömrümün neredeyse yarısında köpeğim.
Boş ver artık, üzülme. Arada insan gibi yaşadığım, sizlere sarılıp kokladığım günlerde oldu. Cem'le Ceren o günlerimizi hatırlamasalar da ben torunlarımı da öptüm, kokladım. Dünya gözüyle ne hayalim varsa gerçekleşti çok şükür.
Babacığım, dünya gözüyle diyorsun. Böyle sanki her şey geçmişte kalmış gibi hüzünlü cümleler kuruyorsun. Ne oldu? Niye böyle konuşuyorsun?
Aman aman, gene köpeğim köpeğim diye ajitasyona başladı. Adam olsaydın da liseden tanıdığın kadına telefon numaranı vermeseydin.
Kızım, Betüş'üm, bugün seni çağırdım çünkü benim artık seninle kendime göre sahip olduğum hayatın gerçekleri üzerine konuşma zamanım geldi. Bir babanın hayatta tek istediği şey evlat acısı çekmemesidir. Ananız iyi ki periydi de bana ölüm acısı, hastalık acısı tattırmayacak peri evlatlar doğurdu. Ama senin kabul etmen lazım gelen bir hakikat var ki ben bir faniyim. Yaş olmuş 80 küsur. Bizim tabirimizle bir ayağım çukurda.
Babacığım, lütfen devam etme. Bak sen daha çok uzun yıllar yaşayacaksın.
Kızım sen de ben de biliyoruz ki hiçbir sihir kadere müdahale edemez. Çilek peri, toprak peri, onlar ne isterlerse onların olur. Ya da senin gibi mütevazı bir faniyle evlenirler, peri taraflarını gizli saklı yaşarlar ama başları dara düştü mü çaresini bulurlar. Biliyorsun benim gençliğimden, çalıştığım günlerden bir birikmişim var. İki evim, üç arsam. İşte benim elim ayağım tutuyor, kafam çalışıyorken yapmak istediğim şu. Bunları Cem'le Ceren'e bırakmak.
Baba.
Şşt, ağlamak, üzülmek yok. İnsanoğlunun yarın ne olacağı belli olmaz. Vasiyetim bu. Sen bir otur kaleme kağıda dök. Anan da imzamı bilir. Ya bana attırsın ya da benim adıma atsın. Şşt, sakın itiraz etme. Beni seviyor sayıyorsan senden bunu kabul etmeni istiyorum.
Babam, sen insanların en iyi yüreklisi, en tatlısısın. Of, canım, canım.
Güzel kızım benim.
Sen vasiyetini hazırla. İmzanı da atarız, sorun değil. Sarılıp uyuyamadığım kocama bunu yapmak hoşuma gidiyor mu sanıyorsun? Bir de benim yerime koysana kendini. İnsan sonsuz ömrü varken bir gün ölecek olan kocasını başkasıyla paylaşmak ister mi? İster diyen varsa çıksın karşıma. Ona sen aşık değilsin derim.
Ay vallahi dediğim gibi işte. Bak bu adama gerçekten çok büyük bir para gelecek ve seni arayacak. Sakın kaçırma, sakın kaçırma.
Ay, hiç umudum yok ama.
Yok yok, arayacak, arayacak. Bak dedi dersin. Ver bakalım. Bunu alıyorum, uğur parası.
Allah.
<laughs> Ay senin isim neydi?
Zeynep.
Zeynep'ciğim. Aa benim de Zeyno.
Ne güzel adaşız.
Bakayım. Ay sen bir dilek tutmuşsun ama biraz zamanı var canım.
Var mı?
Yakınlarda böyle söz nişan falan atma gibi bir şey oldu mu?
Yok, ben atmadım.
Ya o zaman bir yakınının olmuş canım. Ama bu yani nişan söz o atılan artık kimse yani. O adam var ya hayırsız. Bak burada 40 tane takla atıyor yani. Uf! Yalnız zaten yani bu adamla olacak olursa bir anası var ki anası mı halası mı artık danası mı bilmiyorum. O çok çektirecek size. Yani şimdi kopmuşken bırak gitsin yani bu adam. Bırak gitsin.
Neredeyse yukarı çıkıp bakacaktım. Ne uzun kaldın Dudu teyze.
Ay sorma. Biraz midemi üşütmüşüm de.
Öyle mi? Bir bitki çayı yapayım mı? Rahatlatır ha?
Ha, iyi gelir ya, sağ olasın Firuze. Kızlar nerede?
Bahçeye çıktılar. Dudu Hanım teyze. Aslında ben size şimdi Dudu Hanım teyze diyorum ama belki de kızıyorsunuzdur. Çünkü yani gelin görümce olduk değil mi? Belki de bu kadar resmiyete gerek yok mu? Ha, ne dersin?
Yok canım, ne istersen onu söyle. İster Dudu de, ister Dudu teyze, ister Dudu anne. Benim öyle hiç kompleksim yoktur.
O zaman ben Dudu Hanım teyze demeye devam edeyim. Daha samimi sanki değil mi? Şu çayı hazırlayayım. <laughs>
Ay çok güzel. İşte bu. Tam da bu boyda olmak istiyordum.
O.
Babama ne diyeceğim?
Babanı sihirlersin. O da seni eskisi gibi görür. Halbuki sen bu boyda olursun.
Yok olmaz. O zaman öğretmenlerim, arkadaşlarımı hepsini sihirlemek zorunda kalırım. Boyumun uzamasının ne anlamı kalır o zaman?
Niye o zaman boyum uzasın diyorsun ki o zaman?
Sır, söyleyemem.
Söyle!
Söyleyemem.
Söyle!
Adı üzerinde sır.
Ya söyle!
Hayır, söylemeyeceğim.
Oh, havada bir Zeyno kokusu var. Aman da benim güzellerim. Aman da alın bakalım biraz suyunuzu. Çok güzelsiniz. Oh.
Acaba Zeyno'yu arasam mı? Hı? Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, arama. Ara, Allah! Arayacağım. Zeyno, Zeyno.
Allah Allah. Buyurun afiyet olsun. Gençler nasıl, keyifler iyi mi? Ne bakıyorsunuz kıza öyle? Burası aile kafesi. Ayıp denen bir şey var canım. Geç şöyle sandalyeye bakayım. Geç. Aranızda muhabbet edeceksiniz. Tamam. Hadi bakayım. Bakmayın başka yere. Betüş kafe buyurun.
Bir siparişim olacaktı hanımefendi. Zeyno benim, Avni.
Ah, Avni.
Zeyno.
Ay ben <laughs> heyecanlandım öyle birden senin sesini duyunca.
Sorma, ben seni ararken daha çok heyecanlandım Zeyno.
Yani ne haber görüşmeyeli, iyi misin?
Yani seni görmeyeli yanıp tutuşmaktan başka iyiyim diyeyim. Zeyno, kül olmadan seni görebilir miyim acaba?
Aslında çok işim var biliyor musun Avni yani ama sen çık gel görüşürüz yani, şey değil yani kafede zaten bomboş yani İncin top oynuyor.
Aa, kaç kaç?
Ne? Ha. <laughs> 0-0 berabere. Ay telefonda bile beni güldürmeyi başardın ya. <laughs> Sen gelsene beraber maç yap. Aman maç diyorum, beraber sohbet ederiz.
Zeyno, hakem düdük çalar çalmaz oradayım.
Ay ay. Betüş kafe buyurun. Tabii tabii alıyorum siparişinizi.
Ya ben sır saklarım, sen mi söyle?
Söz mü?
Söz.
Ama kimseye söylemeyeceksin.
Terazi globit çarpsın söylemeyeceğim.
Perihan teyzenin bir yeğeni var ya, Doğukan.
Var mı? Ben bilmiyorum.
Var, ben biliyorum. Çok önceden küçükken görmüştüm. O geliyormuş Perihan teyzenin yanına. Aynı yaştayız. Böyle uzun boylu, yakışıklı ve de peri. So.
Ay çok heyecanlı. Sen aşık olmuşsun. Hem o da bir peri.
Dur bakalım. Daha onu görmedim. Bakalım o ne hissedecek?
Ay deli misin Toprak abla? Sana aşk olmasa bile sihir yaparız, aşk ederiz.
Hayır olmaz. Aşk olacaksa kendi olsun. Ay.
Ne oldu, korkuttun mu?
Bugün bu iki.
Oo.
Tam gizli bir şey konuşuyorduk da.
Sakın sorma teyze, özel.
Peki, özelse sormayayım. İçeri geliyor musunuz yoksa burada mı kalacaksınız?
Biz birazdan geliriz.
Tamam.
Yok şimdi gelelim.
Betüş Hanım, Ay, Zeytin, Toprak. Aa!
Merhaba Firuzeciğim.
Merhaba, erkencisiniz.
Evet, erken döndüm. Kafeden erken çıktım. Uğramam gereken bir yer vardı da oradan da direkt eve geldim.
Ellerinizi yıkamayın, yürüyün.
Babama verdiğin sözü tutmamışsın.
Hangi sözü?
Benim onunla yalnız konuşmama izin vereceğine dair verdiğin sözü.
Tuttum. Şatoda mıyım? Bak buradayım.
Kesin bizi sihirli aynadan izledin anne. Bakışlarından belli bu. Suçlu, pişman ama yaptıklarından asla ders almayan.
Tamam. İzledim. Gelme üstüme. Ayrıca da çok üzüldüm. Çok duygulandım. Cem'le Ceren'i de düşünmüş. Ne güzel. Böyle yapıyorum. Onu anlamıyorum. Kendimi onun yerine koymuyorum sanma. Ama işte.
Tamam anne. Tamam. Bırak babam köpek olarak kalsın. Bir gün onu kaybettiğimizde onu hayvan mezarlığına gömmek zorunda kalırsak bir daha asla suratını görmek isteyeceğimi sanmıyorum.
Kim bu ya? Kim?
Ay Kaan belki bir şaka yapmıştır.
Okulda herkesin gözünün içine bakıyorum. Daha kimsenin sana değişik baktığını görmedim.
Öyle mi?
Sen de herkes sana baksın istiyorsun galiba Çilek.
Ay ne alakası var Kaan ya? Sen öyle cevap verirsen ben de böyle cevap veririm.
Ay siz ne acayipsiniz ya. Şimdi durup dururken kavga mı edeceksiniz?
Her neyse benim servisim kalkıyor. Ben gidiyorum.
İyi.
Ya kızma bana. Kıskandım biraz. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bir dakika, bir dakika. Şu mektubu versene bana.
Neden?
Ya versen.
İyi, tamam zaten atacaktım.
Senin hatıra defterine de bütün okul yazmıştı değil mi? Yani hemen hemen. Sen de yarın onu getir. Ama sakın unutma, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Allah Allah. Ne yapacak ki senin hatıra defterini?
Ya ne bileyim. Keşke bir de beni Kaan'ın seni sevdiği gibi sevse.
Ay Buket bazen beni çıldırtıyorsun. Yani neden şöyle imkansızmış gibi konuşuyorsun?
13 yaşında olup bir tek çıkma teklifi almayan biri var mı? Yok. Bir tek ben varım. Bir de herhalde Bari'nin bir kız arkadaşı yoktur. Neyse ya, benim servisim kalkacak. Sen ablanları bekleyeceksin değil mi?
Evet. Buket bak sen çok güzel bir kızsın. Çok tatlısın. Bunu sakın unutma tamam mı?
Sağ ol canım arkadaşım. Zaten bir tek sen moral veriyorsun bana.
Görüşürüz. Bay bay. Biraz gelir misin?
Ay Barış bir dakika bekler misin? Tuğçe'yi aramam gerekiyor. Bakalım annesi izin vermiş mi? Bize gelecek de.
Sırama. O mektubu sen koydun değil mi?
Hangi mektubu?
Bahri, ben her şeyin farkındayım. Yani seni arkadaşım olarak görüyorum. Başka bir şey olarak göremem, görmem.
Affedersin.
Ya beni beğeniyorsun diye niye seni affedeyim ki? Hatta bu teşekkür edilecek bir şey. Senin üzülmeni istemem.
Sen Kaan'ı seviyor musun?
Ya yani o kadar büyük değiliz biz daha. Annemin, babamın, babamın annemi sevdiği kadar sevmiyorum. Yani bilmiyorum.
Yani daha emin değilsin duygularından.
Ay Bahri ben öyle mi dedim? Yani sevgi ne demek, aşk ne demek? Bunu bilmemiz için birazcık daha büyümemiz lazım. Tamam, Kaan benim çocukluk aşkım. Onu çok seviyorum. Onunla ölene kadar beraber olmak istiyorum. Ama büyüyoruz, değişiyoruz. Zamanla ne olur bilemem ki.
Büyürken, değişirken belki beni de seversin.
Ya sen çok iyi kalpli bir çocuksun. İnşallah büyüyünce de seninle iyi arkadaş oluruz. Ablamlar geliyor, benim gitmem lazım. Mektup ve konuştuklarımız aramızda kalacak. Senin yazdığını kimseye söylemeyeceğim. Görüşürüz.
Tuğçe izin almış geliyor bize kalmaya.
Allah! Bu akşam evde fırtınalar kopacak.
Keşke ben de gelebilseydim. Olanları görebilmek isterdim.
Ay merak etme ben sana her şeyi mesaj atarım. O çocuk kim?
Hiç yan sınıftan bir arkadaş. Hadi siz gidin ben geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Aa, ne haber Çilek ya?
İyiyim. Hadi ben gidiyorum, öptüm.
Görüşürüz.
Bari hadi gel top oynayalım.
Sadık düşün.
Ceren sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Abi bu eve senin arkadaşların gelmiyor mu? Evet geliyor. Yani benimkiler de gelir.
O sadece senin arkadaşın değil.
Aa öyle mi? Yoksa senin de mi arkadaşın? Ben nedense pek hatırlayamadım da.
Cem yeter artık. Kendi arkadaşlığın bitti diye Tuğçe'nin bu eve girip çıkmasına vize koyamazsın.
Öyle mi baba? Bu ev sizin diye bütün kararları siz mi vereceksiniz?
Evladım bak, burası hepimizin evi, kararları hep birlikte veririz, anlaşıldı mı? Ayrıca Tuğçe gelmek istemezse gelmez yani. Hem kızcağız sana ne yaptı ha?
Ya siz görmüyor musunuz? O kızın bu eve niye hala geldiği belli.
Tamam o zaman. Bize sormadan yaptırdığın o dövmeyi Tuğçe'ye göster. Onu üz bizi üzdüğün gibi. O da gelmesin, olsun bitsin yani. Bu değil mi çözüm?
Ay Sadık tamam, üstüne gitme artık, yeter ama yani.
Şekerim nasıl üstüne gitmeyeyim yani? Ayrıca sen bize sordun mu dövmeyi yaptırırken ha? Bu sağlıklı mıdır, değil midir, hijyenik midir diye? İnsan ömrü boyunca vücudunda taşıyacağı bir iz için daha dün bir, bugün iki tanıdığı sevgilisinin adını yazdırır mı oraya?
Baba yeter artık. Ben yasalara göre kendi kararlarımı verebilecek yaştayım.
Öyle mi? O zaman kendi işini bulup çalışmaya başlayıp da kendi evini tuttuğun zaman kendi kararlarını kendin verebilirsin. Burada hepimiz yaşıyoruz, hepimiz birlikte karar veririz. Ayrıca ben sana o harçlıkları 1000 lira biriktir, dövme yaptır diye vermedim.
1000 lira mı?
Evet, 1000 lira. Ha, ayrıca oğlum seni kazıklamışlar Reşid'i. <laughs> Baba onda birine yapıyorlar bu dövmeleri.
Baba tamam. Artık senden harçlık falan istemiyorum. Girer part-time bir işe çalışırım ben.
<laughs>
Tamam. İşe alındın Cem. Yarın işe başlıyorsun. Sabah kafede ol.
He?
Bravo.
Dudu! Efendim? Aa, sen niye öyle yavaş sesle konuşuyorsun? Terasındayım ayol. Bekle, geliyorum.
Ah, kontrole mi geldin? En azından bu sefer bir nezaket gösterip salonumun ortasında pırırt diye bitmedin.
Ne kontrolü Allah aşkına Dudu. Bir iki çift laf edelim diye geldim.
Ay öyle mi? Sen ben ikimiz oturup konuşacağız. Ne konuşacağız? Hadi bakalım çıkar ağzındaki baklayı.
Duducuğum ne baklası? Bu sabah Ali ile birlikteydik. Biraz senden bahsettik.
Aa, beni çekiştirdiniz yani. Şunu düz dümdüz söylesene, dedikodumu yaptınız.
Ah Dudu, sen böyle konuştukça haklı olduğumu nasıl da anlıyorum. Öfkeli, ön yargılı, hırslı, kıskanç tarafları olan Dudu. Bunlar bizlerde yok. Yani perilerde. Soyunda kesinlikle bir fani var senin.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Ben saf, doğal, hormonsuz, GDO'suyla oynanmamış, katıksız, %100 periyim.
Duducuğum Ali araştıracak, sen de bir bak istersen. Perilerde her şey sevgi üzerinedir. Bizde var olan tek duygu sevgi. Hayır, Betüş'te, Çilek'te, Toprak'ta, Zeytin'de bu insani duyguların olmasını anlayabiliyorum. Çünkü onların ya anneleri ya babaları fani. Ama seni anlayamıyorum Dudu.
Sen asıl kendine bak. Sen zaman zaman bana kızmıyor musun ha? Periliçe ile birlikte olup beni cezalandırmıyor musun? Ucuz insanlar gibi ne yapsam ne söylesem hemen gidip Periliçe'ye yetiştirmiyor musun? Asıl sen kendi soyuna bak.
Orada dur bakalım Dudu. Orada dur. Ben barış, huzur için çalışan bir görevliyim. Hak ettiğinde seni cezalandırmak, yaptıkların konusunda Periliçe'ye bilgi vermek benim görevim. Ben bütün evren için çalışıyorum. Ama sen her şeyi kişisel yapıyorsun. Gerçek aşkta böyle bencillik yoktur Dudu. O yüzden senin soyunda mutlaka bir fani var.
Ah, sen her şeyi bilirsin Perihan. Bunu da bil.
Duducuğum belki de bir bildiğin var. Bunu senin bulmanı ya da anlamanı istiyorumdur. Ha?